Aa, Hulusi. Anneciğim gördün mü kedi geldi evimize. Gel gel kapıyı örtelim. Gel. Hulusi ne yapıyorsun anneciğim burada sen? Ha, ne yapıyorsun?
Araba
Arabalarla mı oynuyorsun? Arabaların çok güzelmiş Hulusi.
Küçük var.
Çok güzel. Küçük küçük arabaların var mı? Çok tatlı. Peki Hulusi bu ne işe yarıyor?
Vinç.
Vinç. Doğru bildin. Aferin sana anneciğim.
Anne bak. Bak açılıyor.
Aç bakalım.
Açılmıyor ki. Anne nereden açılıyor?
Anneciğim böyle bak şuradan tutacaksın. Tut oradan sen. Bak açıldı. Fazla açılmıyor kadar açılıyor.
Evet açılıyor. Evet. O da itfaiye değil mi?
Evet o da itfaiye aracı. Hih. Hulusi, kedi sesi geliyor.
Ne? Evet.
Aa, nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Kalk da bakalım nereden geliyor anneciğim. Hadi anneciğim dışarıdan geliyor sesi.
Kedi mi?
Kedi gelmiş. Gel bakalım. Aa, aa, Hulusi. Anneciğim gördün mü kedi geldi evimize. Gel gel kapıyı örtelim. Gel. Anneciğim gördün mü kedi geldi evimize. Ay çok tatlı bir şeye benziyor bu ya. Gel bakalım kediciğim. Çok tatlı. Çok tatlı kedi Hulusi, gördün mü kediyi? Aa, çok güzelsin sen.
Anne nereden gelmiş bu kedi?
Kedi nereden geldi? Bilmiyorum ki sen nereden geldin ya? Aa, annesini mi kaybetti yoksa? Senin adın ne?
Pamuk.
Pamuk mu? Çok tatlı ismi varmış senin.
Anne pamuk. Pamuk.
Hulusi ismi Pamuk'muş bunun.
Annem kız.
Ay kıyamam ben sana. Annesini kaybetmiş. Nerede bulacağız anneni ya? Bilmiyorum ki.
Ne bileyim şimdi.
Oyuncak mı istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Tamam onu alabilirsin. Senin olsun tamam mı? Ya hepsini mi alıyorsun? Bunlar Hulusi'nin ama. Hulusi hepsini alıyor. Anneciğim bu oyuncakları almaya gelmiş galiba.
Anne güzel.
Hii, hepsini götürüyor Hulusi. Anneciğim hepsini götürüyor. Getir, nereye götürüyorsun onlar Hulusi'nin? Getir. Hulusi al oyuncaklarını anneciğim, götürüyor hepsini. Hulusi. Kedicik ver Pamuk. Pamuk oyuncakları ver hadi. Bir tane alacaktın ya hani. Bir tane alacaktın. Hepsini neden alıyorsun ver. Ay kıyamam ben sana. Hulusi verelim mi hepsini? Verelim mi anneciğim?
Verelim.
Al hadi hepsini. Senin olsun tamam mı?
Allah.
Aç da Hulusi gitsin hadi. Hadi bay bay.